Herkese merhaba. Bugün karşımda Yab.Pa Akademi Antrenörü sevgili Beyza Altınova var. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Hocam başlamadan önce size teşekkür etmek istiyorum bizi kırmayıp yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Küçük bir sohbet bölümümüz olacak. Ben ilk sorumla başlayayım o zaman.
Tabii.
Hocam öncelikle bu salgın süreci hakkında konuşmak istiyorum. Siz neler yaptınız evde? Nasıl geçirdiniz vaktinizi?
Ya şöyle söyleyeyim, ben evleneli üç yıl oldu. Hani üç yıldır evime çok vakit ayıramıyordum açıkçası. Antrenmanlar, maçlar, işte düğünden dört gün sonra deplasmana gittim, öyle söyleyeyim. Eşimin de işi hep dışarıda olduğu için birbirimize çok vakit ayıramıyorduk. Hani e, mutfağa girdim, temizlik yaptım. Yani evle hiç bu kadar ilgilenmemiştim. Karantinanın bana iyi gelen kısmı oldu ama bir süre sonra e, vücut ve bünye alışık olmadığı için dışarı çıkmak istedi. İşte top oynamak istedi, antrenman yapmak istedi. Hani yüzde elli güzel, yüzde elli kötü geçti benim için.
Evde vakit geçirmiş oldunuz. <laughs>
Yani güzel yanı oldu, kötü olan yanı da evde çok kaldım.
Evet.
Çünkü ben hani otuz iki yaşındayım ve otuz iki senedir evde bu kadar kaldığımı hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Peki. O zaman futbola yönelik bir soruyla devam edeyim. Klasik bir soru oldu sizin için ama ben yine de burada sormak istiyorum. Futbola nasıl başladınız? Örnek aldığınız isimler oldu mu?
Ben de çok klasik bir cevap vereyim o zaman. Çünkü farklı bir cevap veren olduğunu sanmıyorum. Ben de mahallede erkeklerle e, top oynayarak başladım futbola. E, işte yine herkesin dediği gibi tek kızı bendim mahallede. İşte benim belki bir farkım şey olabilir. Bensiz maç yapmazlardı. Mahalle maçları yapardık. En önde ben giderdim. Hani benden başka olmayınca tabii bazı sıkıntılar yaşamışlığım oldu. Yani örnek ol, örnek aldığım birisi oldu mu? Olmadı çünkü bizim dönemimizde çok aşırı derecede bayan anlamında söyleyeyim. Örnek aldığım kimse olmadı. Çünkü sosyal medya bu kadar geniş değildi. Nerede kim vardı hiçbir fikrimiz yoktu. Yani hemen hemen ilk başlayanlardan biriydim ben de. iki binde başladım çünkü futbola.
Evet hocam. Doğru söylüyorsunuz. Ben daha farklı bir cevap duymadım şimdiye kadar.
<laughs> Evet.
<laughs> Mahallede falan. Ee, o zaman şöyle bir soru sorayım. Aileniz futbol oynama isteğinizi nasıl karşıladı? Nasıl bir tepki aldınız?
Ee, ona da şöyle söyleyeyim. Yine işte mahallede oynarken e, tek kız ben olduğum için ailem aşırı derecede tepki gösteriyordu. Ben de birkaç tane kız arkadaşımı alıp mahallede işte birini kaleye koyuyordum. Birini oyuna sokuyordum ki hani ailem gördüğünde tek kız sen olma diye.
<laughs>
Yani benim sürecim aynen yeter ki bir bayan gözüksün orada.
Yeter ki kız olsun.
Benim çok sıkıntılı oldu çünkü şöyle söyleyeyim, ben hacı torunuyum.
Hani bir hacı torunu şort giymesi, futbol oynaması, işte büyüdüğüm kültür, mahalle bunu çok fazla iyi karşılayamadı maalesef. Ne zaman ki milli takım yolu açıldı benim için, döndükten sonra ben herkesin benim futbol oynadığımı öğrendiğini duydum. Hani başarı geldikten sonra ailem bana destek vermeye başladı. Çünkü onları da e, nasıl söyleyeyim engelleyen birileri vardı. İşte daha büyüklerimiz vardı, işte dedeler, babaanneler falan. Hani sonrasında milli takım ve başarı geldikten sonra ailem desteklemeye başladı.
Peki. Genel olarak bir soru sorayım. Futbola başladığınız dönemde insanların, yani genel olarak çevredeki insanların kadın futboluna bakış açısı nasıldı?
Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi iki binde başladım. Şu an iki bin yirmi, yirmi yıl geçti ben futbolun içinde olalı. yirmi yıldır zihniyet maalesef değişmiyor. Yani hala daha işte Samsun'da antrenörlük yapıyorum.
Evet.
İşte yirmi yıldır Samsun'dayım, işte bir beş altı yılı dışarıda geçti. Hala bayan futbolunu bilmeyen, işte bayan futbol mu oynar? Sadece erkeklere yakıştırılan, işte sadece erkeklere yakıştırılan bir spor oldu maalesef.
Kesinlikle.
Biz bu yargıları kırmaya çalışıyoruz. yirmi yıldır belki yüzde yirmi kırabilmişizdir. İnşallah bizden sonraki nesil daha fazla kırabilir diye düşünüyorum.
İnşallah. Bizim de amacımız zaten, burada bulunmamızın amacı da bu önyargıları kırmak zaten.
İnşallah.
Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. <laughs>
<laughs>
Devam ediyorum. Futbola hangi takımda başladınız ve hangi takımlarda forma giydiniz?
iki binde Samsun Gücü'nde başladım. Ee, rahmetli Ali Baba vardı bizim, Ali Alanyurt. Toprağı bol olsun. Bugün buradaysam onun sayesinde buradayım çünkü. üç yıl Samsun Gücü'nde oynadım. Şampiyonluk yaşadık. Sonrasında maalesef e, bazı yaşanan sıkıntılardan dolayı T F F bayan futboluna kısıtlama getirdi. Ee, Ali Baba öldükten sonra da oğlu ilgilenmek istemedi açıkçası. Hani bunu söylemekten de çekinmiyorum artık. Sahip çıkılmadığı için takım kapatıldı. Ee, ben dört yıl aradan sonra işte üniversite ikideydim. iki bin yedide Trabzonspor'da başladım. Yani dört yıllık bir ara verdim. O senede Trabzonspor ilk defa bir bayan takımı kurmuştu. iki bin yedide orada başladım. Sonrasında iki yıl İdman Ocağı'nda oynadım. Samsun'a döndüm ailemin baskısıyla. Öyle söyleyeyim yine. <laughs> Hani artık üniversiteyi bitir, çünkü üniversiteyi ben altı yılda bitirmek zorunda kaldım Trabzon'da futbol oynadığım için. İşte K P S S'ye hazırlandım. Bir yıl ara verdim. Sonra şu an bulunduğum antrenörlük yaptığım kulüpte oynamaya başladım. Bırakmıştım. Bu sene şampiyon olabilmek adına takımdaki kızlarım ve başkanımız Ali Akyüz biraz baskı yapınca tekrardan sahaya indim. Öyle yani yirmi yıldır futbolun içindeyim ama biraz uzaklaştım, biraz fazla yakınlaştım.
Peki, koskoca yirmi yıl olmuş.
Aynen öyle.
Bize kariyerinizdeki şampiyonluklardan bahsedebilir misiniz hocam?
Ee, dediğim gibi ilk Samsun Gücü'nde işte bir şampiyonluk yaşadım. Sonrasında Trabzonspor'da kurulduğunun ikinci yılında şampiyon olduk ve e, Türkiye'den Şampiyonlar Ligi'ne giden ilk takım bizdik. Hani bu gururu her zaman yaşıyorum ve taşımaktan onur duyuyorum. E, sonrasında İdman Ocağı'nda bir üçüncülüğümüz oldu. Ve bu sene Rabbime şükürler olsun ki ikinci ligde tekrardan şampiyon olup birinci lige yükseldik.
Evet. Evet hocam, hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ee, kulüp kariyerinizin yanı sıra milli takımda da forma giydiniz. Milli takıma davet edilme sürecini bahsedebilir misiniz? Birazcık aileniz olarak anlattınız ama.
Ee, şöyle söyleyeyim, ya açıkçası ben futbola başladığımda çok bir şey bilmiyordum. Hani e, o zaman Türkiye'de sekiz tane takım vardı çünkü. Şu an sayamıyorum birincilik, ikincilik, üçüncülük.
Evet.
Ee, bizde dediğim gibi yine sosyal medya olmadığı için bizim kulübe e, liste asılırdı. İşte milli takıma gidecekler. Biz her gün beklerdik böyle ya da her yıl beklerdik bir gün bizim de adımız yazacak mı diye. Bir gün antrenman sonrası işte ablalarımız vardı geçen, hatta yine röportaj yapmışsınız. E, şu an Adana İdman Yurdu'nda Meryem abla, Meryem Özyumuşak.
Hı hı.
Ben onun elin, elinde büyüdüm öyle söyleyeyim.
Evet.
İşte bir antrenman sonrası yine panoya bakıyorlar. Aa falan filan çok sevindiler böyle. Tabii biz küçüğüz. O zaman küçük büyük ayrımı bizde çok farklıydı. Aşırı derecede bir saygı vardı. Biz de böyle kenardan bakıyorduk. O ara işte Meryem abla böyle kafama vurdu bir tane. Hadi hayırlı olsun dedi. Ne oldu abla dedim. Baktım milli takıma seçilmişiz. Biz o sene işte beş kişi gitmiştik Samsun Gücü'nde. Hani çok değişik bir duyguydu. Yani Rabbim oynayan herkese yaşatsın o milli formayı, o İstiklal Marşı'nı okumadaki gururu. Hani ben şu an söylerken bile tüylerim diken diken oluyor.
İnşallah.
Çünkü benim için her kapıyı açan bana millilik oldu, o formayı taşımak oldu. Hani dediğim gibi tekrardan Ali Baba'nın toprağı bol olsun yani.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Futbolculuk kariyerinizden sonra antrenörlüğe geçiş süreciniz oldu. Ondan bahsedebilir misiniz hocam?
Ya şöyle söyleyeyim, benim için aslında çok zor oldu. Hani benim gibi şu an Türkiye'de kaç kişi var bilmiyorum ama oynadığım takımda antrenörlük yapmak çok zor. Çünkü ben iki sene öncesinde bu takımda forma giyerken işte sonradan antrenörlüğe başladım. Çünkü takımda bizde bir abla kardeş ilişkisi vardı. E sonradan bu hoca sporcuya döndü. İster istemez e, nasıl söyleyeyim bazı uzaklaşmalar oldu. Çünkü bir duvar koymak zorundaydım hoca olduktan sonra. İşte takımda kızlar devamlı abla abla e ama artık hoca sıfatındasın.
Dışarıdan bakıldığında insanlar bunu duymak istiyor. Hani ben hiçbir zaman e, nasıl söyleyeyim, o egoya kapılmadım. Çünkü benim için onlara abla anne olmak her zaman daha faydalı oldu bir hocadan ötürü. Hani o yüzden biraz sıkıntı yaşadım. Ama sonrasında ben hep diyorum, kızlarımdan Allah razı olsun. Şimdiye kadar beni ne üzdüler ne kırdılar. Hani hoca sporcu ilişkimiz sadece birileri varken oldu. Hani biz bizeyken hiçbir zaman aramızda e, hoca sporcu ilişkisi olmadı. Hani ben onlarla yattım, kalktım, yeri geldi eğlendik, yerde yuvarlandık. Hani ben o içimdeki çocuğu hep onlarla yaşatıyorum. Hani zor olan yanı e, nasıl söyleyeyim, dediğim gibi e, sporculuktan aynı takımda antrenörlüğe yükselmek beni biraz yormuştu.
Evet, anlıyorum hocam. Ee, antrenörlük kariyerinizi birazcık bahsettiniz ama ben yine öyle bir sorum vardı. Bize birazcık anlatır mısınız?
Tabii. E, şöyle söyleyeyim, ben ilk kenara çıktığımda, yani formayı üzerimden çıkarıp artık teknik direktörlük durumunda kenarda olduğumda ilk maçtan sonra bütün hocalarımı aradım. Hepsinden özür diledim. Hepsinden helallik aldım. Dedim ki kenarda olmak çok zormuş. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Yapabildiğin tek şey e, antrenmanda kızlara işte yaptığımız antrenmanlar diyeyim. Kenardan ne kadar bağırırsan bağır, o sesini içeriye ulaştıramıyorsun. Yani şimdi bana sorsan ki antrenörlük bir sporculuk mu?
Doğru.
Yüzde iki yüz derim yani sporculuk. Çünkü daha rahatsın. Antrenörlük olduğunda sorumlulukların daha fazla oluyor. Herkesin senden bir beklentisi oluyor. E, hepsini karşılamak zorundasın. Hani çok zor ya antrenörlük gerçekten. Sporcu kalmayı tercih ederdim ama maalesef <laughs> olmadı.
<laughs> Olsun hocam, yine de futboldan kopmamışsınız. Yine iç içesiniz.
Yok, kesinlikle, hani hep diyorum, her zaman duam oldu. Rabbim beni sevdiğim işten uzaklaştırma diye. Hani sevdiğim işin içinde olmak çok güzel. Ben hiçbir zaman maddiyatında da olmadım. Hani bizleri tanıyan az çok herkes biliyor. Yani hiçbir zaman maddi yönden bir şey beklemedim. Ben sevdiğim işi yapayım dedim. Hani Rabbime de şükürler olsun, nasip etti.
Önemli olan da bu zaten hocam. Sevdiğiniz işi yapmak yani.
Kes, kesinlikle.
Peki. Ee, dediğiniz gibi sporcu ve antrenör olarak e, sahalarda yer aldınız. Önümüzdeki yılda da sahada olmayı düşünüyor musunuz?
Yok, e, kesinlikle yok. <laughs> Hani artık yani otuz üç yaşına geldim.
<laughs>
Hani bu saatten sonra, çünkü ben bu sene oynarken bile şunu hissettim. Benim yerimde olması gereken başka sporcular vardı. Çünkü ben oynadığım zaman ister istemez bir kişi kenarda oturuyordu. Ben artık hani futboldan alacağımı aldım. Hani artık onların oynaması gerekiyor. Dediğim gibi benim oynamamın tek sebebi takımı gerçekten yine hak ettiği yere çıkartmaktı. Hani birinci lige çıkmak için ben tekrardan sahaya indim. Hani bu saatten sonra o şeyi de taşıyamam, o atmosferin içine giremem. Yani o idman yoğunluğu. Çünkü dediğim gibi evleneli üç yıl oldu. Artık çocuk bekleyenler var bende. <laughs> Hani onun için bir aksilik çıkmazsa, tabii başkanımız Ali Akyüz görev vermeye devam ederse ben bundan sonra kenarda olmayı tercih ediyorum. Çünkü gençlerin önünü açmamız lazım. Hatta buradan hala benim yaşımda olup oynayanlara da seslenmek istiyorum. Artık yeter. Çünkü geride çok sporcu var o formayı giymek isteyen, ağlayan, bekleyen. Artık onlar da bence yavaş yavaş kenara çekilsin.
<laughs> Peki. Ee, bu antrenörlük kariyerinizde ilerlemeyi düşünüyor musunuz? Hedefleriniz neler?
Ya şöyle söyleyeyim, ilk hedeflerimden birine e, kavuştum bu sene. İkincilikten birinci lige çıktık şampiyon olarak. Yani şu an önümdeki hedeflerden birisi birkaç yıl alacak tabii bu. Birinci ligde bir şampiyonluk yaşamak ve bu takımı Şampiyonlar Ligi'nde e, temsil etmek istiyorum. Hani sonrasında ne olur bilmiyorum yani bayanlarda çünkü bir yere kadar gelebiliyorsun. Maalesef oradan ötesi yok. Ben kızlarıma ve kendi adıma onu yaşadıktan sonra herhalde çok daha büyük bir hedefim kalmıyor diye düşünüyorum.
Peki.
Ama hep içinde olmak istiyorum tabii, o ayrı bir mesele.
Evet. Sevdiğiniz buradan bile çok belli oluyor hocam zaten. Ya kenarda ya sahada fark etmiyor, iç içesiniz yani.
Aynen öyle.
Benim sorularım bu kadardı. Ben son olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Sizin yolunuza ilerlemek isteyen kız futbolculara neler söylemek istersiniz hocam?
Tabii. Ben kendi adıma, kendi hayatıma dönüp bakarak konuşursam kimseyi dinlemesinler. Eğer bir işi gerçekten istiyorlarsa sonuna kadar savaşsınlar. Çünkü ben zamanında antrenmanlara gitmek için balkondan atladığımı hatırlıyorum, kaçtığımı hatırlıyorum.
<laughs>
İşte burada şu an adını taşıdığım işte Yapma Spor Yabancılar Pazarı'nda işte bizim dükkanımız vardı. Ben orada çalışıyordum. İşte baba ben bir yere kadar gidiyorum deyip antrenmana gitmiştim. Ben hiçbir zaman pes etmedim. Önüme çok engel konulmak istedi. Hani aileme de hak veriyorum çünkü sporda bir sakatlık yaşadığında maalesef tüm hayatın değişebiliyor.
Evet, maalesef.
Maddi gücün de yoksa özellikle. Hani ailem bu yüzden hani bir şey vardır ya, okusun, iş sahibi olsun, kolunda bir bileziği olsun. Benim ailem de tabii ki hep böyle düşündü. Ama ben hiçbir zaman dinlemedim. Asi bir çocuktum çünkü. Eğer gerçekten kendilerine inanıyorlarsa, o yeteneği kendilerinde görüyorlarsa kesinlikle pes etmesinler.
Peki, buradan pes etmeyin diye bir mesaj da yollamış olduk.
Kesinlikle.
Benim sorularım bu kadardı. Güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, bizi dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Biraz uzun bir süreç aldı buraya çıkmam ama bazı sebeplerden dolayı. Ben de teşekkür ediyorum.
Olsun, hiç önemli.
<laughs>
Ben de çok teşekkür ederim size yayınımıza katıldığınız için. Burada sonlandırıyorum o zaman.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tekrar teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese teşekkürler. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça